Ali oğlum bak sabahtan akşama kadar şu telefonla oynuyorsun. Başka hiçbir şey yaptığın yok abi. Böyle ne yapacaksın?
Ya abi kim uğraşacak ya? Ne uğraşacağız bize ne ya? Of.
Abi sabahtan akşama kadar aynı iş böyle olmaz ama bak.
Ya abi ne yapayım yani? Ben böyleyim. Ne yapayım?
Yine de bir git çalış, iş bul, bir para kazan, böyle olmaz.
Ya abi boş ver ya. Ben böyleyim anlamıyor musun?
Yok hacı, böyle devam etmez bu iş. Bak ben kurgu işiyle uğraşmaya başladım. Bana yardım edeceksin. Gel bari bana yardım et, bir işe yara.
Ya abi dur ya.
Gel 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 gel.
Ya abi yapma ya.
Kalk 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 hadi. Mırıkırıyor kalk. Ali gel abi bak. En azından şu işle bir bana yardımcı ol be. Abi gel, yemin ediyorum çok basit iş. Gel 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 bak. Vallahi billahi. Hiçbir şey yok ya gel. Gel. Gel abi bak. Aldım dosyayı. Tamam. Buradan dosyaları içeri aktarıyorsun. Çok basit bak. Şuraya bastığında abi. Gel. Buradan sürüklediğinde zaten direkt dosyaları yüklüyorsun.
Kurgu çok kötü. Renkler çok patlak. Sesler duyulmuyor. Kovuldun.